Kuaförü bölüm bir. Sonunda kafayı açabildik. Evet. Sen kasaya geç, ben de kuaför salonuna geçeyim. Öyle geç. La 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 la. Sonunda kuaför açılmış. Bir. Merhaba. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Şey, ben Bayan Minka için e, Bayan Minka için gelmiştim. Evet, ne yaptıracaktınız? Ben e, tüyümü tar- tarattıracaktım. E, çünkü çok dolanıyor. Hmm, peki. Adınız neydi? Pofuduk. Peki geçebilirsiniz. Teşekkür ederim. Tak tak tak. Girin. Merhaba Bayan Minka. Merhaba. Nasıl yardımcı olabilirim? Şey, ben tüylerimi taratacaktım da çok dolanıyordu. Tarayamıyorum da kendim. Peki efendim, şöyle geçin. Evet, tüylerinizi tar- tarattıracaksınız değil mi? Evet. Peki o zaman bana bir tarak, bir tane de sprey gerekecek kalması için. Evet, ilk önce saçımızı taramamız lazım. Şöyle aynaya doğru gidelim biz. Evet, saçımızı tarayalım. Kıts, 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 kıts. Evet, saçınızı amma da bir dolanmış. Evet. Şimdi kalması için sprey sıkalım. Pıs, pıs, pıs. Evet, tamamdır efendim, gidebilirsiniz. Ha, çok teşekkür ederim. Ee, sağ olun. Rica ederim. Şey, e, e, bitirdiniz mi? Bitirdim. Borcum kaç paradır? Borcunuz elli iki min, elli iki miniş T L'si. Buyurun. Teşekkür ederiz, yine bekleriz. Rica ederim. Bugün amma da canım sıkılıyordu. Ah, birazcık gideyim de kendime bir böyle güzel bir hmm, bakım yaptırayım. Merhaba efendim, nasıl yardımcı olabilirim? E, şey, ben bakım yaptırmaya gelmiştim. E, kimin için? Minka Hanım için. Adınız neydi? Pelin Link. Ama burada siz yoksunuz. E, ben bugün gelmiştim. Ben, e, yani Minka Hanım için e, yaptırmamıştım rezervasyonumu. Peki.
Tamam peki o zaman bugünlük zaten çok az müşteri geleceğini umuyorum ben. O yüzden geçebilirsiniz. Teşekkür ederim. Tak tak tak. Ah girin. Ah şöyle. Girin siz hanımefendi. Peki. Evet, ne yaptıracaktınız hanımefendi? Şey ben şey yaptıracaktım. Güzel bir bakım yaptıracaktım. Niye bakımı? Yüz bakımı. Peki şöyle geçin. Şöyle yapmamız gerekiyor. Hemen e, bir krem getireyim. Evet, kremimizi sürelim. Krem yüzünüze ilk önce maske yapacağız ve yıkayacağız. Sonra da olacak. Evet. Hazır efendim. Çok güzel olacaksınız şimdi. Birazcık bekleyeceğiz. Sonra da onu yıkayacağız. beş dakika sonra. Evet. Maskeniz olmuş hanımefendi. Şimdi yıkamamız lazım. Peki. Yerine girelim. Maskenizi burada yıkayabiliriz. Çünkü burası daha çok yıkatıyor. Lavaboda az oluyor. Peki. Geçin şöyle. Temizleyelim. Peki. Yüzünüzü kuruyalım. Kurulayalım. Evet peki efendim. Maskeniz hazırlanmıştır. Ve yıkanmıştır. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ben gidip şu eşyaları toplayayım madem. Ben şöyle oturayım. Ben de bir gidip borcumu ödeyeyim. Merhaba. Merhaba. Nasıl yardımcı olabilirim? Şey, ben yüz bakım yaptırmıştım. Peki, borcum kaç paraydı? Bakalım. seksen iki bin T L'si. Buyurun. Teşekkür ederiz. Yine bekleriz. Rica ederim. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone ve beğenmeyi unutmayın.